üç eksen frezlemeye bir örnek daha yapacağız sizlerle beraber. Hemen parçamızı tanımlayalım. Bunun için geldim buradan SolidCam parçası, yeni freze, modelin bulunduğu klasörü kullanacağım. Ölçü sistemi metrik, buna tamam dedim. C N C komutunu yöneten Fanuc. Fanuc işletim sistemine sahip bir tezgahta işleyeceğim parçamı. Dolayısıyla G kodlarının buna göre çıkması gerekiyor. O yüzden Fanuc seçtim. Referans tanımlayacağım. Referansımda parçanın ortası olacak. Buradan kütüğün üst orta noktasını seçtim. Yüzey seç komutunu aktifken geldim. Şu düz kısmı dokundum. Parçamın ortası benim artık sıfırım. Onay verdim buna. Referans noktası bilgilerine de tamam dedim. Başka sıfır M pozisyonum yok. O yüzden buna da onay verdim. Stok modelimi tanıtmayacağım. Çünkü SolidCam iki bin on üç kendisi artık tanıyor stok modelimi. Ben olduğu gibi bırakıyorum. Buradan çıktım. Hedef modelimi de zaten tanıyor. Buradan da onay verdim ve çıktım. Şimdi parçamızın kabasını H S R'de bulunan <clears throat> kontür kaba işlemiyle işleyeceğiz. Ee, H S R komutuna şuradan giriş yapacağım bu sefer. İşler üstünden değil de şuradan bakın H S R kısa yolumuz da var burada. H S R'yi seçtim. Teknolojinin altından kontür kaba işlemeyi seçtim. Zaten modelimi programım kendisi otomatik tanıyor. Sonrasında bir takım ekleyelim. Çapımız da ne olsun? on ikilik bir tane takım ekleyelim. Şu çapım on iki olsun. Seçtim. İşleme sınırlarına geldim. Çevresi, çevrel tipim otomatik ve, e, otomatik kütük hedefi bıraktım. Çalışma alanındaki takımım orta olsun. Eğer şu köşelerde çapak ya da kademe kalırsa ya buradan offset veririz ya da buradan gelip çalışma alanındaki takımımızı dışarıdan ulaştırabiliriz. Ama ben şimdi orta bıraktım. Pasolara geldim. Duvarda onda beş paso bıraktım. Tabanda onda beş paso bıraktım. Aşağıda buna değerim de iki iki olsun. Takımım benim on ikilikti. Yan adımda tam yarı çapı değil, yarı çapından biraz daha küçük olsun. beş milimetre beş milimetre olsun. Dışarıdan giriş için müsait takımım. Bu yüzden dışarıdan girişi seçtim. Köşeleri, köşeleri düzeltip aktif yapıyorum ki şu köşemin formunu alsın takımın. Sonrasında menziller kısmından geldim. Stoktan seçtim. Ve değerlerini olduğu gibi bırakıyorum. İşimin üst düzlemini ve alt düzlemini program kendisi algılıyor zaten. Yumuşatmayı aktif yaptığım için yumuşatmanın bilgisini de dediğim gibi değiştirebilirim. Ama ben şimdilik kullanmayacağım bunu. Olduğu gibi bırakıyorum. Uyarlanmış adımlama bizim en önemli kısmımız kaba işleminde. Bizim şu Pasolarda e, aşağı adımlama değerimiz iki milimetre iki milimetre. Dolayısıyla takımımız şu radyüslü kısımlara geldiğinde de iki milimetre aşağı inecek. Ama radyüslü kısımların eğiminden kaynaklandığı, kaynaklanan bir e, merdiven gibi kademe yüzeyleri olacaktır. Ve bu da finish takımı çok zorlayacaktır. Bunu önlemek için uyarlanmış adımlamadan dedim ki takımım radyüslü kısımlara geldiğinde aşağı adımlama değeri bir milimetre bir milimetre olsun. Ki finish takımım zorlanmasın. Burada başka işim yok. Bağlantılara geldim. Eş yönlü kesimi seçtim. Ve dedim ki en küçük profil çapım. Bizim şuradaki e, takımımız buranın kabasını işlerken şu deliklere de giriş yapabilir. Ben deliklere giriş yapmasını istemiyorum. O yüzden şu deliğimin çapı neymiş benim? on beşmiş. Ben şu en küçük profil çapımı on üç bırakırsam e, takımım o deliğe de girer. Bakın bir görelim ilk önce bu şekilde simülasyonumuzu. Sonrasında buradan düzeltiriz. Burada başka işlemim kalmadı. Sadece girişimi helis yapacağım. Helis ve yarıçapında altı yaptım. Stratejide, kalkışlarda, yönlemlerde işim yok. Geldim buradan kayıt ve hesapla dedim. Takım yollarım hesaplanıyor. Simülasyonumuz hazır. Hemen bakalım. İlk önce bir HostCAD simülasyonumuza bakalım. Şekilde gördüğümüz gibi kalkışlarımız biraz fazla. Hemen bunu düzeltelim ilk önce. Buradan genel değil, giriş kalkışlara geldi ya da yönlemlere geldim. Burada işim yok. Kalkışlarda işim yok. Şu stratejide yüzeyde kalma aralığını düzelteceğim. Benim parçam kaça kaç bir parçaydı. Şöyle ölçelim parçamızın boyunu ne kadarmış. Değerlendir dedim. Ölçümü aldım. Dedim ki bana şu noktadan şu noktanın ölçüsünü ver. Ne kadarmış? yüz yirmi beş milimetreymiş. Tamam. yüz yirmi beş. O zaman yüzeyde kalma aralığımı ben yüz yirmi beş yaptım. Sonrasında Giriş, şu girişten giriş noktaları kullan işaretledim ve buradan tanımlayacağım giriş yapacak olduğum yerleri pozisyonuyla tıklayı seçtim. <coughs> Dedim ki ilk girişim burası, sonrası da şöyle geldim uzak bir nokta, sonrasında burası seçtim. Onay verdim. Sonrasında geldim tekrar kayıt ve sapla dedim. Simülasyonumuz hazır. Hemen bakalım. Evet, şekilde gördüğümüz gibi takımımızın boşta gezinmesi minimum seviyeye indi. Sadece bir giriş ve bir çıkışta boşta gezmiş. Bu da normal zaten. Ama farkındaysanız e, parçamızın içini işlemedik. Bunun sebebi de şu giriş noktasından kaynaklanıyor. Giriş noktamı ben sildim. Tekrar tanımla dedim. Pozisyona tıkla dedim. İlk girişim burası. İkinci girişim burası. Ve üçüncü girişim burası. Şimdi buna onay verdim. Sonrasında buradan tekrar kayıt ve sapla dedim. Simülasyon. Şekilde gördüğümüz gibi. Bir de katı simülasyonumuza bakalım. Evet. Şurada bizim iki tane deliğimiz vardı. Bakın takım buralara girmedi. Bunun sebebi ise şurada en küçük profil çapımızı çapını biz e, on üç nokta iki tanıtmışız. Bakın burayı ne yapalım? on altı yapalım. Tekrar kayıt sapla dedim. Simülasyon. Takımımız oraya yine girmedi. Demek ki takım çapımız buna müsait değil. Neyse, bu şekilde kalsın. Şimdi bizim kaba işlemimiz tamam. Burada başka ne var? Göstermek istediğimiz şu menziller kısmından stoktan seçmişiz, tamam. Sonrasında Evet, kaba kısmında başka işimiz kalmamış. Tamam, çıktım buradan. Şimdi bir de ara kaba komutuyla on ikilik takımımızın giremediği yerleri işletelim parçamızı. Geldim işler üstüne ya da buradan tekrar H S R'ye geldim. Tekrar buradan işler üstüne sağ tuş ekle deyip uğraşmaktansa geldim şuradan H S R'yi seçtim ve buradan geldim ara kabayı seçtim. Hedef modelimi zaten programı tanıyordu. Takıma geldim. Bir tane sekizlik takım ekleyeceğim. Dedim ki şu takımı aldım. Bu çapım sekiz milimetre. Seçtim. İşleme sınırlarını aynen olduğu gibi bırakıyorum. Pasolara geldim. Bana duvarda onda beş, tabanda onda beş, aşağı adımlama değerin bunda bir milimetre olsun. Yanal adımım dört değil üç milimetre olsun. Dıştan girişe müsait parçam köşeleri düzelt dedim. Hedeften değil stoktan olsun. Sonrasında yumuşatmalı ve uyarlanmış adımlamada da dedim ki aşağı adımlama değerim e, bir olsun. Bağlantılarda da işim yok. Tamam, kayıt ve sapma dedim. Simülasyonumuz hazır. Önce bir bozkır simülasyonumuza bakalım. Demek ki bizim on ikilik takımımız bu kısımlara girememiş. Bu takım buralarda işlem yaptı. Katı simülasyonumuza bakalım. Evet. Takımımız şuralarda bozulmaya neden oldu. Bunu da düzeltelim. Şuradan pasolar kısmından köşeleri düzeltip kaldırdım. Kayıt ve sapladım tekrar. Simülasyon. Tamam. Bilgi düzenleyi tekrar bir düzeltelim. Uyarlanmış adımlamada değerimi tamam sekiz bıraktım. Bir daha bakalım.
Tamam. Uyarlanmış adımlamada değerimize bir milimetre girdiğimiz için biz takımımız şu köşelerde de e, paso görüyor ve oralarda da işlem yapmak istiyor. Ben şimdi bunu önledim. Çıktım buradan. Buradan da çıktım. Ee, tabii bu ara kabada şu radyüslü kısımları da yapmasını istiyordum ben ama yapmadı. Bunun sebebi ise geldim. Dedim ki işlem sınırlarında takım çalışmamdaki takımım dışarıdan olsun. E, bu şekilde kayıt hesapla diyelim bakalım. Bu da şimdi artık oradaki radyüslü kısımları da işliyor. Benim istediğim buydu. Bu kadar. Şimdi çıktım buradan. Buradan da çıktım. Şimdi sıra parçamızın finish'ine geldi. Dedim ki finish'inde H S M'ye girdim. Buradan sabit Z işlemi seçtim. Teknolojinin altından. Hedef modelimi zaten programım tanıyordu. Çıktım. Takıma geldim. Bir tane altılı küresel takım ekleyeceğim. Küresel takım çapım altıymış. Tamam dedim. İşleme sınırlarına geldim. Dedim ki otomatik kalsın. Ee, hedef ve takım dışarıdan olsun. Offset belirtmeyeceğim. Pasolara geldim. Duvarda ve tabanda talaş bırakmayacağım. Aşağı adımlama değerim onda altı olsun. Ya da onda altı değil de onda üç olsun. Yumuşatma istiyorum. Yumuşatmayı kapatırsam bakın geometrilerim kırık kırık çıkartıyor. Yumuşatma istiyorum. Sonrasında işleme seviyelerim hedeften itibaren dedim. Yumuşatmanın bilgisini de girebilirsiniz. Oradan açtığımız için. Uyarlanmış adımlamada işim yok. Pasoları düzenle kısmında da işim yok. Bağlantılarda da eş yönlü kesimi seçtim. En küçük profil çapım sıfırmış. Başka işim kalmadı. Kayıt hesapla dedim. Simülasyonumuz hazır. Hemen bakalım.
Bakın biz en küçük profil çapını tanıtmadığımız için takımımız şuradaki delikleri de işlemeye çalışıyor. Bunu hemen düzeltelim. Şuradan en küçük profil çapımızı sıfır demişiz. Ben en küçük profil çapımı on beş diyeceğim. on beş dedim. Tekrar kayıtlı sapma dedim. Simülasyon. OSCAD simülasyonumuza bakalım. Tamamdır. Takım artık deliklere giriş yapmadı. Benim istediğim zaten buydu. Şimdi parçamızın duvarlarını işledik ama düz kısımlar kaldı. Şimdi gelin bu düz kısımları işleyelim. Çıktım buradan. Bundan da çıktım. Düz kısımları e, üç eksen frezileme işleyeceğim. Şuradan üç eksen frezelemeye girdim. Dedim ki çalışmalarımı tanıtmayacağım bu arada. Takıma geldim. Ee, bir tane takım ekleyeceğim. Çapım altı. Tamam. Seviyelere geldim. İşimin üst düzlemi Burası. Onay verdim. Alt düzlemim de burası. Buna da onay verdim. Teknolojiye geldim. Kabada işim yok. Sadece finish kısmına geldim. Buradan sabit Z'yi seçtim. Ve bilgisine geldim. Dedim ki duvar işleme değil, sadece düz yüzeyleri işlemek istiyorum. Ee, aş, talaş yüksekliğim onda beş değil, sıfır olsun. Ya da onda beş olsun. Ve yana kaymam da iki milimetre olsun. Modum kontür açık havuzlara dıştan yaklaşsın. Sonrasında tamam dedim. Bağlantılarda tolerans işim yok. Kayıt ve hesapla dedim. Simülasyon. Basket simülasyon. Şekilde gördüğüm gibi parçamı başarılı bir şekilde işlemiş oldum. Katı simülasyonumuza bakalım. Burada bütün işlemimiz tamam. Şimdi sıra geldi şuradaki deliklerimize. Hemen delikleri de işleyelim. Şurada deliklerin kademesinin kalmasını istemiyorsanız eğer şunu yapmanız gerekiyor. Çalışmalarını tanıtmanız gerekiyor. Pardon. Burada işimiz yok. Evet, geometri kısmına geldim. Çalışmalarını tanımla. Çalışmalarını işaretledim. Tanımla dedim. Geldim buradaki yüzeye teğet olan kısımları seçeceğim. Tek tek seçmiştim. Otomatik sabit S dedim. Onay verdim. Sonrasında şuradaki delikleri de seçtim. Kaydet ve hesapla dedim tekrar. Çalışma alanındaki takım orta. Tamam. Tekrar kaydet ve hesapla dedim. Simülasyon.
Takımımız yine buradaki kısımları bıraktı bana. Biz aslında yanlış yaptık. Şurada geometri tanımladık yani. Şu en son seçmiş olduğumuz iki tane zinciri silmemiz gerekiyor. Tamam. Oradaki kısımları bıraktı yine ama çok önemli değil. Çünkü biz orada e, delik deleceğiz. Delik delme işlemimiz var. Çıktım buradan. Buradan da çıktım. Ve ilk önce şuradaki delikler için parçamıza punt atmamız gerekiyor. Geldim işte üstüne sağ tuş ekle. Buradan delik delmeyi seçtim. Geometri tanımla. Çoklu pozisyon. Birinci pozisyonum deliğim burası. İkinci deliğim de burası. Onay verdim. Takıma geldim. Tanımla dedim. Bir tane punta ekleyelim ilk önce. Punta matkabımız nerede? Burada. Çapını olduğu gibi bırakıyorum. Seviyelere geldim. İşimin üst düzlemi burası. Onay verdim. Derinlik ise eksi kırk değil de eksi altı olsun. Tam çap. Teknoloji kısmında hiçbir işim yok. Ee, punta attığım için o yüzden tek seferde de, tek seferde dele, delebilirim. Gagalama kullanmama gerek yok. Kayıt ve sakla dedim. Simülasyon. Puntalarımızı attık şimdi. Sıra geldi oradaki deliğimize. Çıktım buradan. Buradan çıkıp tekrar işte üstüne gelip sağ tuş ekle delik delme operasyonu seçmek yerine şu puntayı attığımız zaman zaten biz yine e, geometri olarak aynı noktaları kullanacağız. O yüzden hiç pencereyi kapatmadan şuradan geldim. Kaydet ve kopyala dedim. Göster dedim. Yine aynı delik merkezlerini kullanacağım. Sadece ve sadece takım ekleyeceğim bir tane. Dedim ki bir tane matkap, çapım on beş seçtim. Seviyelere geldim. Derinlik aynı. İşimin üst düzlemi burasıydı. Derinlik de burası. Onay verdim.
Tam çapta çıkarmasını istiyorum orayı. Teknoloji kısmına geldim. Delik döngü tipimi gagalama seçtim. Bilgisine geldim. Ve dedim ki aşağı adımlama değerin üç milimetre üç milimetre. Emniyet mesafende iki milimetre. Döngü kullan işaretledim. Başka işim kalmadı. Kayıt sakla dedim. Simülasyon. Tamam. Deliğimize deldik. Şimdi parçamızın tamamının simülasyonunu görelim. Çıktım buradan. Buradan da çıktım. Geldim işte üstüne sağ tuş. Pardon. Sim, sağ tuş simülasyon. Posket simülasyon. Bir de üç D katı simülasyonumuza bakalım. Simülasyonumuz bu kadar. Parçamızın üst ve alt düzleminde e, tam sıfıra sıfır tanıttığımız için küresel takımın yarıçapından kaynaklanan bir kademe kaldı burada. Bunu parçamızın alt düzlemini e, düzelterek engelleyebiliriz. Buraların da böyle kırık kırık olduğunu aldanmayın. Çünkü e, üç D katı simülasyonda bu şekilde parça görünüyor. Durduğu zaman ise belli bir süre sonra buradaki kırılmalar gidiyor tabii. Çıktım buradan. Bu parçamız bu kadar. Bütün işlemlerimizi yaptık. Peki bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.